Antalyalıyım. I am from Antalya. Ankara'da yaşıyorum. I live in Ankara. Yapmamız gereken tek şey but bağlacını iki cümlenin arasına yazmak. I am from Antalya but I live in Ankara. Doktor olmak istiyorum. I want to be a doctor. Çok ders çalışıyorum. I study hard. Araya bu yüzden bağlacı olan so'yu getirdik. Cümlemiz de I want to be a doctor, so I study hard şeklinde oluştu. Bir tane kedim var. I have ya da I have got a cat. Ben onu çok seviyorum. I love it so much. Araya ve anlamına gelen and bağlacını yazarsak cümlemiz I have a cat and I love it so much şeklinde olur. Çok ders çalışıyorum. I study hard. Doktor olmak istiyorum. I want to be a doctor. Dikkat ettiysek yukarıdaki cümlede yazdığımız ifadelerin yerleri değişmiş oldu. Fakat bu sefer kullandığımız bağlaç da değişmek durumunda. Cümlemiz de I study hard because I want to be a doctor şeklinde oluşur. Gelelim son örneğimize. İngilizceyi anlıyorum. I understand English. Konuşamıyorum. I can't speak English. İki cümlede de English olacağı için birini kullanmayabiliriz. Araya but bağlacını yazarsak cümlemiz I understand English but I can't speak şeklinde olur. Sınıf arkadaşlarımı seviyorum ve onlar da beni seviyor. I like my classmates and they like me too. Sabahları erken kalkıyorum çünkü okulum sekizde başlıyor. I get up early in the mornings because my school starts at eight o'clock. Hiç param yok. Bu yüzden bu ayakkabıları satın alamam. I have no money ya da I haven't got any money, so I can't buy these shoes ya da istersek afford these shoes şeklinde de diyebiliriz. Matematik dışında bütün derslerde iyiyim. I am good at all subjects but maths. Ve son cümlemiz kitap okumayı sevdiğim için vaktimin çoğunu kütüphanede geçirmeyi tercih ediyorum. Burada yine iki ayrı cümlemiz var. Kitap okumayı seviyorum. I like reading books ve vaktimin çoğunu kütüphanede geçirmeyi tercih ediyorum. I prefer spending most of my time at the library. İçin bağlacı ilk cümlenin içinde yer aldığından dolayı because bağlacını en başa yazıyoruz. Ve cümlemiz de because I like reading books, I prefer spending most of my time at the library şeklinde oluşur. Jack hem büyüleyici şiirler yazar hem de yazdığı şiirleri besteler. Jack both writes fascinating poems and sets them to music. Diğer cümlemiz de aynı fakat bu sefer dahası anlamına gelen bir transition yani geçiş ifadesi kullanılmış. Cümlemiz de Jack writes fascinating poems, furthermore he sets them to music şeklinde oluşur. Kalem kutumda bir tane kalem var. Bu yüzden sana onu ödünç veremem. Burada so anlamında bu yüzden ifadesi kullanılmış. Fakat ikinci cümlenin başında ve virgülle ayrılarak. Bu yazım şekli bize aynı anlama gelen bir transition yani geçiş ifadesi kullanmamızı ifade ediyor. Bu yüzden anlamına gelen geçiş ifadeleri nelerdir diye hatırlayacak olursak therefore, hence veya thus ifadeleri sayılabilir. Biz ilkini yani therefore ifadesini kullanalım. There is one pen in my pencil case, therefore I can't lend it to you. Gitar çalabiliyorum fakat keman çalamıyorum. Burada da aynı şekilde fakat ifadesi diğer cümlenin başında kullanılmış ve virgülle cümlenin geri kalanından ayrılmış. Bize yine bir transition yani geçiş ifadesi gerekiyor. Fakat anlamına gelen ilk geçiş ifadesi de however'dır arkadaşlar. O zaman cümlemizde I can play the guitar, however I can't play the violin şeklinde yazılabilir. Gelelim son örneğimize. Doktor olma hayalimden dolayı çok ders çalışıyorum. Çok ders çalışıyorum çünkü doktor olma hayali kuruyorum. Buradaki bağlacımız den dolayı. Cümlemize bakacak olursak, because of my dream to become a doctor, I study hard. Okula gitmeden önce kahvaltımı yaparım ve cümlemiz de before I go to school, I have my breakfast şeklinde oluşuyor. Giyindikten sonra evden çıkarım. Giyinirim ve evden çıkarım cümlelerini kuruyoruz ve giyinirim cümlesinin başına sonra ifadesini yazıyoruz. After I get dressed, I leave home şeklinde cümlemiz oluşur. Eve geldikten sonra biraz dinlenirim. Sonra bağlacını yuvarlak içine alalım ve cümlenin başına yazalım. After I come home, I have a rest for a while. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım cümlesinde de önce bağlacını cümle ortasına gelecek şekilde yazalım. I brush my teeth before I go to bed. Bu şekilde bağlacımızı ister cümle başında istersek cümle ortasında kullanabiliriz. Babam eve gelince yarım saat kestirir. İnce bağlacının when olduğunu biliyoruz ve cümle başına yazdık. Geriye kalan tek şey babam eve gelir, yarım saat kestirir cümlelerini sırayla yazmak. When my father comes home, he takes a nap for half an hour. Babam uyurken horlar. While my father sleeps, he snores. Eve geç kalırsam babam beni arar. Yani telefonla arar. If I am late for home, my father calls me. Matematikte iyi olmama rağmen zor soruları çözemiyorum. Rağmen bağlacımızın although olduğunu hatırladık ve bulunduğu cümlenin başına yazdık. Cümlemiz de although I am good at maths, I can't solve difficult questions şeklinde oluştu. Çok soru çözdüğün zaman konuları daha iyi anlarsın. Dığı zaman when demek, hemen cümle başına aldık. When you solve a lot of questions, you understand the subjects better. Kendine inanırsan başarabilirsin. S S ekinin eğer anlamına gelen if olduğunu biliyoruz ve cümle başına yazdık. If you believe yourself, you can do it. Çok sık sözlük kullanmama rağmen kelimeleri hatırlayamıyorum.
Although I often use a dictionary, I can't remember the words şeklinde yazarız. Peki bu cümleyi aynı anlama gelecek şekilde despite bağlacıyla yazacak olsaydık. Despite using a dictionary, I can't remember the words. Babam eve gelir gelmez akşam yemeğini yeriz. Normalde bu cümleyi babam eve gelince akşam yemeğini yeriz şeklinde yazacak olsaydık when my father comes, we have dinner derdik. Fakat cümlemizde iki eylem arasındaki süreyi kısaltan bir bağlaç var. Ir ve mez ekleri. Bu anlama gelen bağlacımızın as soon as olduğunu biliyoruz ve cümlemizin başına yazdık. Cümlemiz de as soon as my father comes, we have dinner şeklinde oluştu. Kendine güvenmezsen başaramazsın. Bağlacımızın if olduğunu S ekinden anladık ve en başa yazdık. If you don't trust yourself, you can't make it. Peki aynı anlama gelen başka bağlacımız var mı? Yani if ve olumsuzluk eki not alan cümleler için başka bir bağlaç kullanabilir miyiz? Evet arkadaşlar, aynı anlama gelen unless bağlacını yazabiliriz. Unless you trust yourself, you can't make it. Ders çalışırken misafir gelir ve tam da ders çalışırken misafir gelir cümlelerimize bakalım. Aradaki fark. İkinci cümlede iki eylem arasındaki süre daha da kısalmaktadır. Yani ne zaman ders çalışmaya başlasam bir misafir gelir anlamında vurgu yapılmaktadır. Ders çalışırken misafir gelir cümlesinde ken bağlacının while olduğunu biliyoruz ve cümle başına getirerek yazdık. While I study, a guest comes. Tam da ders çalışırken anlamını vermek için bu sefer just as bağlacımızı kullanıyoruz. Just as I study, a guest comes. Her ne zaman ders çalışmaya başlasam misafir gelir anlamını vermek içinse whenever I start studying, a guest comes şeklinde cümle kurabiliriz. Ve geldik son örneğimize. Kelimeleri hatırlayayım diye akşamları tekrar ederim. Yani kelimeleri tekrar ederim. Diye anlamına gelen bağlacımızı so that yapısı olduğunu hatırlıyoruz. Ve kendinden sonra cümle geleceğinde aslında bir amaç cümlesi olduğu için to ile de yazılabilir. Önce so that yapısıyla cümlemizi kuralım. I revise the words every evening so that I can remember. Bu cümleyi to bağlacıyla yazacak olsaydık I revise the new words every evening to remember şeklinde yazabilirdik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler.